Karlos. Sence mesela şu an bu odada böyle yürümecilik gerekliliklerinden mesela ne eksik?
Evet, bazı eksikler var ama olsun. Elimizdeki imkana eğer bakarsak gayet iyiyiz bence. Baş başacılık, efendime söyleyeyim, birazdan ışığı kısarız, loşçuluk.
Ay saydı da saydı. Anti Romantizm Derneği eş başkanı. Diyorum ki şöyle içecek bir şeyler mi olsa hani böyle ne bileyim.
Ne içersin?
Ne bileyim oğlum sen seç. Oda servisi mi gördük?
Ben de ben de.
Suda yaptığın triplere devam mı?
Asıl sen trip yapıyorsun bana. Ya ben ikimiz için konuşmuştum hep.
Ben kimin için konuşuyorum? Ha? Sen ben Tuncer için mi konuşuyorum? Ya bak yemin ediyorum stresten saçlarım beyazladı ya. Gel. Ya aklıma ne geldi? Gel güzel bir film açalım, film izleyelim.
Evet olur. Ee, ama bir şey söyleyeceğim. Yarın sabah erken kalkmak zorundayız. Bir de Kandemir abi gelmeden odaları değiştirelim.
Sen geç şöyle rahatına bak. Şimdi ben sana çok güzel bir tane film seçeceğim. Tabii bu otel kumandaları nasıl seçiliyorsa.
Hı. Vay be. Yani ne bileyim bizim hayatımızda daha önce hiç böyle şeyler olmamıştır yani. Kadehli madehli.
Benim var ya, seninle yaşadığım her an ilk ilk.
Hih, ayıp olmasın diye kimse tarafından alınmayan tabakta kalan son patatesin.
Oy. Yüzde üç kalan telefon şarjımın imdadına yetişen şarj aletim.
Şarjımsın şarjım.
Oo, yandı buralar.
Oo, yandı buralar.
Yanarım ulan. yirmi beş milyon kere yanarım.
İçimizde yanıp tutuşan şeyleri ne yapacağız?
Söndüreceğiz.
Kül, ol, kül olanlar, külleri ne yapacağız?
Denizlere savuracağız. Hem öpüşeceğimiz anlaşıldı ya. Fark edildi ya. Hiç, hiç sıkıntı yapmıyorum, hemen kapatacağım çünkü. Ferdi arıyor, ona bir bakayım hemen.
Kando bizi basıyordu, dikkat.
Kandemir abi odalarını basmış.
Nasıl yani? Buraya geliyor mu şu an Kandemir abi?
Gelir mi ki bu odaya sence?
İnanamıyorum yani burası şu an sizin odanız ve yani eğer beni burada görürse var ya kadehler madehler. Burası şu an aşırı derecede yürümüşlük kokuyor yani. Ve ben daha eğer yürümeden yürümüş gibi böyle namım çıkarsa ben çok şey bir şey olurum yani.
Saçmalama. Yürümeden yürümüşlük olur mu? Yürünce gene biten. Ben şey yapayım o zaman.
Niye böyle oldu ya? Avuçlarım nerede kız?
Avuçlarım mı?
Ha, burada.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?